Ne oluyor oğlum?
Ben ne bileyim.
E gidip baksana çocuğu.
Peki. Yok ya. Öyle mi? Zülfettin Bey, evlilik kararı almışlar.
Evet. Getir şunları buraya da bir nutuk patlatıp gönderelim. Tabii hastaneye.
Peki, tek gelin gelin, kapı baca açık.
Sevgili dostlarım.
Bravo, bravo.
Buranın ve hayatımızın kalkınması için.
Bravo, bravo.
Başların dik durması için.
Bravo, bravo.
Şu görmüş olduğunuz kanalı hizmetinize açacağım. Bu kanal hepimizin kanalıdır. Bu kanal önce bana bağlanacak, sonra hepiniz bu kanaldan yararlanacaksınız. Kullanmaktan çekinmeyin. Kazma çalışmıştır. Kazma sapları görevlerini yapmak için hazırdır. Huzur ve mutluluğunuz bu kanalın hizmetine bağlıdır. Önemli olan bu kanala gönül verip sağlıklı çalışmasını sağlamaktır. Hadi ya. Bunu iyi değerlendirin. Birazdan önce ben, sonra sizler su vererek kanalı besleyeceğiz. Ne diyor ya? Bu besleyişle hepimiz bereketleneceğiz. Allah ben dahil hiçbirimizi utandırmasın diyor. Kanalı açıyorum.
Ben de seni
Allah!
Çabuk defolun buradan. Defolun, defolun. Defolun dedim size. Defolun, defolun. Sen de defol. Defol, defol. Allah Allah. Defol. Defol, defol, defol. K K K. Böyle gülüp alkışlarsanız onlar da semerinden boşalmış tay gibi alıp başlarına giderler. Neyse ki yazıp yöneteyim onun başında bulunuyorum ya. Yoksa sizin de benim de vay halim. Bir daha bu tip dengesizleri alkışladığınızı duyarsam sizi kaleme alıp tepe koyarım, haberiniz olsun. Tamam, bu gece bitti. Evli evine, köylü köyüne. Kapatsana oğlum perdeyi ya.